Merhaba arkadaşlar, bu bölümde sizlere botu kullanarak para yapma, yerinize komşuların botun gezmesi, istediğiniz itemi alma, ondan sonra kristal vesaire gold bar gibi itemleri duvarınıza paylaşma vesaire durumları göstereceğim. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar botumuzu indiriyoruz. İki tane farklı pluginsimiz var. Bunları da indiriyoruz sitemizden. İlk önce botumuzu yükledikten sonra bilgisayarıma giriyoruz. C'ye giriyoruz. Program Files'a giriyoruz. Buradan sevgili arkadaşlar Castleville'nin klasörünü buluyoruz. Yalnız Castleville'ye basmışım. Castleville'ye giriyoruz. Öncelikle Shared Item kısmı var. Buradan Codebase PHP'ye giriyoruz. Bu Codebase PHP kısmındaki kodumuzu C Program Files C'deki kısımdaki Castleville'nin içine girip buradaki Codebase'nin içine yapıştırıyoruz. Sonra altındaki plugins'i de arkadaşlar tutuyoruz. Plugins'in içine atıyoruz. Buraya kadar zaten herkes yapabilir. İsimleri yazıyor. Bunları direkt böyle kopyalayıp atmayın. İçindekileri içindekini atıyorsunuz. Arkadaşlar burada belirtmek istediğim bir şey var. Ya bunu kullanıyorsunuz ya bunu kullanıyorsunuz. İkisinin bot ini klasörleri farklı. O yüzden bunu kullandığınız zaman bunu atın. Diğerini kullandığınız zaman da diğerinin klasörlerini atın. O şekilde farklı farklı çalıştırın. Sonra botumuzu çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırıyorum ben. Windows 7 veya Vista kullananlar bu şekilde çalıştırıyorlar. Start diyorum. Arkadaşlar eğer açılmazsa ya da bir sorun oluşursa Facebook güvenli gezinmeyi kapatıyorsunuz hesap ayarlarından. Şunu çekebilirsem göstereceğim ama bot dondu. Bu kısımdan arkadaşlar hesap ayarları kısmına girip hallediyorsunuz. Şimdi ben size neler yapabileceğinizi göstereceğim. Parça parça anlatmak yerine arkadaşlar toplu olarak hepsini hızlı bir şekilde anlatayım size. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Bu kısmı anladınız inşallah. Program Files C'nin içindeki kısma arkadaşlar giriyorsunuz. Castleville botun içine giriyorsunuz ve bu pluginsleri bunların içine atıyorsunuz. Plugins yazanın içindekileri plugins'in içine, Codebase yazanların da bunun içine atıyorsunuz. Fakat ikisinin arasındaki fark anlattığım gibi arkadaşlar, birini kullanırken öbürünü kullanmıyorsunuz. Şu an yükledi. Şu an açılmasını bekleyelim. Size hepsini anlatacağım arkadaşlar. Eğer video çok uzun sürerse de iki parça halinde sizlere sunacağım.
Şu an yükledi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde söylüyorum. Coins kısmına bastığınız zaman buradaki arkadaşlar buy gold item, night item kısmı boş kalacak. Yukarıdaki get'e basıyorsunuz. Buraya sayı yazıyorsunuz. Buradan save diyorsunuz ve main'den çalıştırıyorsunuz. Bu sizin para yapmanıza yarar. Parayı yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki kısmı kaldırın. Tekrar save deyin. Coins ile işimiz bitti. Creating kısmından arkadaşlar görüyorsunuz şu an buradaki işaret işaretli olsun. Collect kısmı, work kısmı işaretli olsun. Buradan ne yapacaksanız seçin. Seçtikten sonra arkadaşlar buradaki default kısmı işaretli. Buradan da seçiminizi yapın. Mesela bunu seçeyim. 10 tane yapsın. ADD deyin. Arkadaşlar bu kısımla bu yukarıdaki World kısmı aynı olacak. Mesela burada kristal yapıyorsanız alttakinde de kristal yapın. Seçin. Ondan sonra bu disable'yi kaldırın. Save deyin. Main'den start dediğiniz zaman bütün yerlerde mesela mutfakta, şurada, burada hepsinde aynı anda kristal yapar veya diğer itemleri yapar. Bunu kapatmak için de disable'ye basıyorsunuz. Save diyorsunuz ve bu işlem bitiyor. Yani burayla işimiz kalmıyor. Diğer işlem arkadaşlar Kingdom. Bu kısımda buradaki kutuların hepsini işaretlerseniz sadece bu kısımda altta disable'yi kaldırırsanız buna da save derseniz enerjiniz varsa şehrinizde her şeyi toplar. Bot. Mesela işiniz var, evden çıkıyorsunuz. Bunu yapın arkadaşlar. Bunu kaldırmayı unutmuyorsunuz. Save diyorsunuz. Yukarıdan main'e basıyorsunuz. Start dediğiniz zaman o akşama kadar olan her şeyi toplar. Yani sizin toplamanıza gerek kalmaz. Burada bir şey daha göstereceğim. Burayla işimiz bitti. Bu kutuların hepsini boşaltın arkadaşlar. Şu an bomboş. Buradan out setting'e geliyorsunuz Kingdom kısmında. İstediğiniz itemi yapmayı da göstereyim. <clears throat> Mesela enerji yapacaksınız arkadaşlar. Buradan enerjiye basıp buradan sayısını yazıyorsunuz. ADD diyorsunuz. Mesela 5 tane. ADD diyorsunuz. Enerji geldi. Sonra alt kısımdan save diyorsunuz. Save dedikten sonra arkadaşlar start'a bastığınız zaman size o enerjiler gelecektir. Ama bunu kullanmıyorsunuz çünkü ban yeme ihtimaliniz var. Yani şuraya da işaretlememiz gerekiyor. Ha ben ban yiyeyim boş ver bir şey olmaz diyorsanız, denemek istiyorsanız deneyin. %50 ban yeme şeyiniz var. Bunu arkadaşlar remove diyerek kaldırıyorsunuz. Şunu seçeyim. Remove, burayı sıfır yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar alt kısımda buy item options var. Buna buy item diyorsunuz. Buradan istediğiniz ne isterseniz seçiyorsunuz. Yanına kaç tane istiyorsanız fazla abartmayın, bir yapın. Sayısını yazıyorsunuz.
Şu an ADD dedim arkadaşlar. Altta normalde farklı şeylerin resimleri çıkıyor. Mesela bu size İngilizce olduğu için zor gelecek fakat resimleri var. Mesela bundan bir tane yapayım. Gördünüz. Her şeyi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Paranız gider ama unutmayın. Bu itemleri de buradan silmek için üstüne geliyorsunuz. Yandan Remove yazısına tıklıyorsunuz. Bunları siliyorsunuz. Yapmak istediğiniz zaman da bunları dediğim gibi ekliyorsunuz. Şuradaki buy yazısı işaretli olsun. Buraya save diyorsunuz. Yukarıdan gelip Mine start deyip başlatıyorsunuz. Neighbor kısmında arkadaşlar diğer kısımların hepsinin mesela Kingdom kısmında yukarıdan setting kısmına basın. Disable olması gerekiyor. Yani birini yaparken diğerini bakın şunu işaretleyip disable derseniz, save derseniz bunu yapmayacaktır. Aynı anda hepsini yapamazsınız. Şimdi arkadaşlar Neighbor kısmında buradaki select kısmını tıklayın. Bütün komşularınızı gezer. Buradakilerin hepsinin kutuları işaretleyin. Buradaki kutuları işaretleyin. Şuradaki Disable Plugins kısmındaki işareti kaldırın. Save deyin. Mine start dediğiniz zaman bütün komşularınızı gezer. Bu işte tamamdır. Kullanmadığınız plugins'e disable diyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Aynı anda iki plugins çalışmaz. Son olarak da share item. Buradan duvarınızda paylaşmak istediğiniz mesela domates, kristal, şu bu, istediğiniz artık her şeyi İngilizce olarak çevirtin bunu. Buradan arkadaşlar günlük 25 tane limitiniz var. Mesela 1 yazın. Buna save deyin. Buraya start deyin. Start dediğiniz zaman arkadaşlar duvarınıza paylaşır. Eğer günlük limitiniz dolmamışsa. Şu HTML kısmına basarak görüyorsunuz. Şu an ben dün paylaşmışım. Görürsünüz bütün itemleri. Şu kısma da basarak bunların linkini alırsınız. Mesela şu linki aldınız. Bunu ister fake hesabınızla yapın bu hileyi. Bunu kopyalarsınız arkadaşlar. Ana hesabınıza yapıştırdığınız zaman bu ürünü alırsınız. Bu link paylaşma olayı da budur. Hızlı bir şekilde arkadaşlar her şeyini anlattım. Sorunuz olursa yorum altına sorarsınız. O şekilde hallederiz. Değişik değişik videolar çekmeye gerek yok. Bir seferde hepsini anlattım. Herkese kolay gelsin.